Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif bir açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Arkadaşlar bireysel açılım yapıyorum. Bireysel açılım yaptırmak isteyen arkadaşlar için söylüyorum. Telefon numarama WhatsApp'tan mesaj atabilirsiniz. Kendiniz için randevu alabilirsiniz. Özel açılım için 0531 887 28 80 telefon numaramı Sevim diye kaydedin. Mutlaka çıkacak. Dün hatta birisi aradı WhatsApp'tan çıkmıyorsunuz diye. Mümkün değil böyle bir şeyin olması. 0531 887 28 80. Arkadaşlar şöyle bir odaklanın bakalım. Size özelmiş tadında açılım yapmak istiyorum. Öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Şöyle bir odaklanın bakalım. Arkadaşlar kanalımı beğenip takip etmeyi lütfen unutmayın. Rica ediyorum. Eğer enerjiniz uyuyorsa tabii ki. Evet. Şöyle bir fincanımızın içini görebildiğiniz kadar. Evet. Evet, şöyle bir bakalım fincanımızın içinde neler var neler yok. Arkadaşlar burada kendi etrafınızda dönüyorsunuz. Fincanın içerisinde kendi etrafınızda dönüyorsunuz. Kendi içinizde deli sorular mı var? Yani kendi kendinize bir şeyleri sorup cevabını bulamamak vardır ya bazen. Cevabını bulamadım, bir türlü sorunu çözemiyorum noktasındaysanız burada bazı soruların cevabını bulacağınızı gösterir. Bir de özgür kalma isteğini de gösterir. Yani beni bana bırakın, bir özgür bırakın, bir salın bir der gibi. Ve bir de derin düşünmeniz gereken bazı olaylar var. Şimdi bazen düşünmeyiz düşünmeyiz de düşünmemiz gereken yerde pat diye böyle ani kararlar alırız. İşte burada da sıkıntıya düşeriz. İstişarede bulunmak, kendi kendimize düşünmek, bazı kararlara ulaşabilmemiz adına istişarede bulunmak da güzeldir. Fikir almak, bir bilene sormak, bu herkese canlı yayın vermek anlamında söylemiyorum. Ama yaşımız kaç olursa olsun mutlaka bilmediğimiz şeyler var yani. Ve burada iki tane hilalin yan yana gelmesi, burada birine güveneceğinizi gösterir. Güven duy, güven bana diyecek birisi karşınıza çıkabilir sevgili dostlarım bu aralar.
Şöyle söyleyeyim. Bir de burada arkadaşlar acı yazısı yazılı. Acı. Ağzınızın tadı mı bozuldu ya da bir acı mı yaşadınız, bir vefat mi, bir şey mi, bir kişi kaybı mı, hayatınızdan birinin çıkışı birdenbire aniden, bu sizi çok mu üzdü? Bu konu gündeme gelebilir. Şöyle bir virgül atmanız gerekebilir. Şöyle bir düşünme, bir es payı gibi diyelim. Düşünme payı gibi diyelim. Şöyle bir düşünerek, taşınarak karar verelim. Acele etmeyin. Ve burada yüzünüz var, beni izleyen bayan da olabilir, erkek de olabilir. Şimdi bunu nereden gördünüz abla derseniz kahve bahane arkadaşlar. Özel açılım yaptıranlar bilir ne şekilde baktığımı. Bayan da olabilir, erkek de olabilir beni izleyen. Bıyıklı bir şekilde çıkıyorsunuz arkadaşlar. Bu da dağınık yaşamayı anlatır aslında. Dağınık yaşamayı ve kafanızı karıştıran bazı olaylar var. Onları anlatır. Bir kendinize gelin bakalım, bir toparlanın. Erkek çocuğu da gösterir. Şimdi burunla üst dudağımızın arası doğurganlığı. Örneğin el yüz mizaç okuma uzmanı olduğum için söylüyorum. Doğurganlığı gösterir. Hiç doğum yapamayacak bir kadının çizgiler oluşur dudak üstünde. Bu da bir Allah'ın rahmeti diyelim, hikmeti diyelim biz buna. Ve burada bıyıklı çıkmanız doğurganlığı gösterir. Bir şeyler doğacak, bir bebek doğacak, bir çocuk haberi alacaksınız ya da bir şeyleri doğuracaksınız. Ağzınızdan bir şeyler çıkacak kıymetli. İnşallah arkadaşlar empati kurarak, empati yapabilen bir insansınız. Bir kişiliğiniz var, onu da gösterir bıyıklı olmanız. Burada bir düşünerek, taşınarak konuşun, konuşun ve karşı tarafa söyleyin düşünerek. Pat diye kararlar almayın, konuşmayın lütfen. Ve burada zenginlik ve başarıyı da gösterir aslında. Ne dedik? Doğurganlığı temsil eder dudak üstü. İşte burada bir doğurganlık, bir şeyin çoğalması. Anlatabiliyor muyum? Neyin çoğalmasını istiyorsunuz beni izlerken, beni dinlerken? Benim farklı tarzımı bilirsiniz. Böyle tarotla, kahveyle, işlerle böyle ilerlemiyorum ben. Özel açılım yaptıranlar biliyor. Söylemek istediğim, dikkatli olun. Ne yapmak istediğinizi siz bile bilmiyorsunuz. Bir kararlar verin kendinizce. Paranız olabilir, eşiniz olabilir, sağlığınız yerinde olabilir, her şey yerinde olabilir. Rabbime şükür, herkese nasip etsin. Ama bazı şeyler, şu ağızdan çıkan sözler karşı tarafı yaralayabilir, zedeleyebilir. Sevgi dilini kullanarak bazı şeyleri düzeltebiliriz hayatımızda, onu söylemek İstiyorum sevgili dostlarım. Ve burada gelin var. Gelinin tepesinde de duvak. Duvak çok net çıkmış. Gelin değil de duvak çıkmış. Bu da sevinci gösterir. Kırgın olduğunuz biriyle barışmayı gösterir. Hani seninle irtibatı kopardım, böyle bir duvağımızı indiririz. Sonra duvak açılır ve ne olur? Sevdiğimizin yüzüne bakarız mutlaka. Öyle değil mi? Aynı böyle düşünün. İşte burada biriyle barışacak, iletişime geçeceksiniz. Tekrardan onu gösteriyor sevgili dostlarım. Ve burada kapı gibi, duvar gibi böyle bir şeyde itekliyorsunuz. Korkularınızdan kurtulmayı deneyin lütfen. Hayatınıza pozitif bir şeylerin gelmesini istiyorsanız bir şeylerden korkmayın. Hani hepimizin söylediği şeydir şimdi annelerimizden. Allah'ım evlatlara muhtaç etme, şunu etme, bunu etme. Bunu dua edenler genelde muhtaç oluyor arkadaşlar. Onun için bir şeyleri o şekilde etmeyin. Allah'ım sağlıklı, güzel günlerimin devamını diliyorum. Rabbim güzellikler yaşatsın diye dua edin. Ona buna muhtaç olmayayım, elden avuca düşürme, bilmem ne. Bu analarımızın söylediği laftır. Hep benim annem bu şekilde dua ederdi. Ve size şunu söyleyeceğim. Burada bir şeylerden kurtulmak istiyorsunuz. Bir çaba var. Elinizdeki imkanları zorlayarak bir şeylere ulaşabilirsiniz. İmkanları zorlayarak derken ödeyemeyeceğiniz borçların altına bu ara lütfen girmeyin. Bir kuruş bir kuruş biriktirin, şöyle kenara koyun. Her zaman söylüyorum, teneke bir kutu içerisine 25 kuruşla başlarsınız, 10 kuruşla başlarsınız, hiç önemli değil. Yani parayla oynayan insanlar değiliz. Ama burada para kıtlığını değil, tasarrufa geçişini kodluyoruz aslında görsel hafızamıza. İşte bu şekilde bir durum hasıl oldu. Ben yaptım bunu arkadaşlar. Çok güzel oldu. İnanın tasarrufa geçmeyi öğrendim. Paranın akışı hızlandı. Abla böyle saçma bir şey olur mu demeyin. Deneyin, yapın yani. Ben yaptım. Sizler de yapın kardeşlerim. Ve burada hayallere kavuşmayı da gösterir aslında bir şeyleri iteklemek. Üstüme gelmeyin, hani çekilin der gibi. İnşallah hayatınıza güzellikler gelsin diye kodluyor ve ümit ediyorum. İnşallah, inşallah. Arkadaşlar burada bir kol çantası var. Genelde böyle elde gezdirmiyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Ya şöyle omuz gibi ya da kol gibi böyle kola takmışsınız ama burada. Kola takmış olmanız benimsin, bana ait olan bir şeyleri garantiye alıyorum gibi bir durum var burada. Eğer işinizle alakalı kaygılarınız, işim yok, gücüm yok, bilmem ne diyorsanız bir iş haberi alacaksınız. İyi değerlendirin. Maddi bir kazanımı da müjdeler bu. Bir de kendi hakkınıza sahip çıkmanız gerektiğini gösterir sevgili dostlarım.
Şimdi size ait olan bir şeylere birileri böyle bir nasıl diyeyim sahiplenebilir. Ya bu benimdi, sen bir dur bakalım, sen bir kenarda dur, bu benim, bana ait deyip böyle bir şeyleri çekiştirip kolunuza takabilirsiniz. Bir de sorumluluk sahibi bir insansınız, onu gösterir. Birilerine de hakkınızı yedirmeyeceğinizi gösterir sevgili dostlarım. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Tabaktan sonra her zaman olduğu gibi kartlarla devam ediyoruz. Evet. Şöyle bir bakalım. Öngörülerimi söylüyorum. Arkadaşlar beğenip takip etmeyi unutmayın. Nokta dahi olsa mesajınızı bekliyorum. Yorulmayın. Çok uzun mesajlar yazıyorsunuz. Okumuyorum zannetmeyin. Hepsini okuyorum. Tabii ki erken saatte okuyamıyorum. Gece ancak okuyabiliyorum. Evet. Şöyle bir bakalım. Evet. Şöyle bir bakalım. İsminde E harfi olan bir insanla, evet, Edirne'nin E'si, Edirne'ye de selam olsun. Ve burada İpsala'nın İ'si, bir de İ harfi çıkmış. Sivas'ın S'si ya da Ş'si, Fatsa'nın F'si, Manisa'nın M'si, İsminizde bu harfler var ise arkadaşlar böyle bir destek, tam devrildiğiniz noktada bir desteğin gelmesi. Şöyle söyleyeyim. Burada bir güçlenmekten bahsediyor aslında. Benim sana ihtiyacım var, senin de bana ihtiyacın var der gibi. Kafanızda büyük bir şapkanın olması, devasa büyüklükte bir şapkanın olması, yaptığım hataları ben biliyorum, kabul ediyorum, kabul edişe geçtim, affettim, bitti, bir daha bunları yapmam der gibi de kendinizi bir koruma altına alıyorsunuz. Ve burada bir koyun var, kuzu var, keçi var, ne derseniz deyin, elinizde otlar var, otları yediriyorsunuz arkadaşlar. Bir adağınız mı var, niyetiniz mi var, nedir? Bu gerçekleşecek inşallah. Dileğiniz, niyetiniz gerçekleşir. Bir de zenginliği de gösterir koyun. Parayı da gösterir. Hayallerin gerçek olacağını da gösterir bize. Böyle bir kodluyorum tabii ki. Ve burada nikah var. Arka arkaya yaşanacak sürpriz nikahlar var. Onları gösteriyor. Bir de incecik bir çizgi var arkadaşlar. İncecik, böyle özel sanki kalemle çizilmiş gibi haneyi böyle bir nasıl diyeyim, böyle bir kilitlemek, şöyle bir kapatmak gibi nasiplerinizde bir kapalılık, bir böyle bir durum yaşıyorsanız arkadaşlar Her zaman söylüyorum, küçücük bir kilit alın. 5 lira 10 lira, çok küçük valiz kilidi gibi. Anahtarı olsun ama üzerinde. Ve bu kilidi kapatıyorsunuz. 7 Ayetel Kürsi, 7 İhlas, 7 Fatiha, 7 Nas, 7 Felak, 7 de Kafirün okuyorsunuz. Kafirün suresini okuyorsunuz kapalı kilide. Açarken de bütün niyetlerinizi, dileklerinizi söylüyorsunuz. Akan bir su varsa götürün, ağzı açık, anahtarı üstünde oraya atın ya da anahtar deniz yok, göl yok, dere yok, hiçbir şey yoksa hemen ağzı açık bir şekilde evinizin, iş yerinizin en yüksekçe bir yerine ağzı açık anahtarı üstünde asın arkadaşlar. Sanki burada böyle bir ince bir çizgi var. Kilitli gibi bazı şeyler tıkalı. Bunu da açabilirsiniz, açabilirsiniz. Kendimiz, kendi duamızı kendimize yaptığımız dua kadar geçerli bir şey yok arkadaşlar. Onun için kendinize önce dua edin. Sonra birilerine, yakınlarınıza edersiniz. Ama siz önce kendinize edin diye kodluyorum, kodluyorum. Böyle bir niyet alıyorum. Hadi bakalım klasik kartlarımızla devam edeceğiz. Kartlarımız bugün ne söyleyecek? Anne konuları gündemde olabilir. Anne ile ilgili, anneye kırgınlık, anneye kızgınlık, böyle bir durum var burada. Ve bu aralar çok negatif düşüncelerim var Sevim Hanım. Ne yapabiliriz diyorsanız bu kilit ritüelimi mutlaka yapın. Ve burada bir kadının ya da birinin oyununa gelmek. Ya senin gerçek yüzün bu değil miydi? Gerçek yüzünü neden bana göstermedin diyebilirsiniz arkadaşlar. Hani ben insanları tanıyorum diyebilirsiniz ama tanımıyorsunuz. Böyle bir şey yok. Tanıyamazsınız. Ve burada elimi kolumu bağladı bu şeytan kişi kimse artık, kötü kişi, fena kişi kimse benim elimi kolumu bağladı. Ben hareket edemiyorum. Böyle sanki bir çamurun içinde debeleniyorum. Kurtulmaya çalışıyorum ben. Hızlı gelişecek olaylar var arkadaşlar. Fazla sıkıntıya gark olup kendinizi ruhsal sıkıntılara sokmayın. İletişiminiz kuvvetli. Hakkınızı kimseye yedirmeyecek kadar da güçlü ve zekisiniz sevgili dostlarım. Ve burada yıldızlar patır patır tepenizde. Kardeşlerle alakalı, kardeşlerden bir tanesi ile alakalı bazı sıkıntı mı yaşıyorsunuz? İletişimde bir sıkıntı mı var? Tepenizde yıldızların patlaması, inşallah şans ve fırsatlar elinize geçecek. Ve burada çırılçıplak olmanız, yeni işlere, yeni fikirlere de merhaba diyeceksiniz. İkilemdesiniz, ayağınızın altında asalak gibi dolaşan bir yük oluşturan, bir kambur oluşturan biri olabilir sırtınızda. Ama burada şunu söyleyeyim, yakınlarınızdaki insanlar, belki bir işverensiniz, belki çalışansınız. Lütfen herkesi, her şeyinizi herkese anlatmayın.
Onu söylüyorum. Zarar görebilirsiniz ve burada birilerine karşı kendinizi savunabilir, ifade edebilirsiniz. Ben ağlıyorum, uykusuz gecelerim var, ben ne problemler yaşıyorum diyebilirsiniz. Ama burada bir psikiyatr, bir psikolog desteği bulabilir ya da çok iyi bir arkadaş edinebilirsiniz. Şimdi arkadaşlara da derdinizi anlatıyorsunuz. Ne niyette dinliyor bilemezsiniz. Enerjinizi alt üst ettirebilirsiniz. Şöyle bir Rumi kartlarla saplantılarınız var. Bir şeye taktınız mı takıyorsunuz arkadaşlar. Lütfen şu saplantılardan önce vazgeçelim. Saplantılardan, düşüncelerden, sabit fikirlilikten ve yarın diyorsunuz. Bir şeyleri hep yarına itelemek, ötelemek. Nice yarınlar geldi geçti arkadaşlar. Onun için lütfen bir şeyleri ertelemeyi bırakın. Siz kendi hayatınızın bir kere kralı, kraliçesi olabilirsiniz. Ve burada kuracağınız bir iş, yapacağınız bir iş, alacağınız bir iş sizi böyle rahat pufuduk bir minderin üzerine oturmuş hayatı seyrediyorsunuz. Ve burada size ait olan şeyler sizin bir adım ilerinizde. Belki şu anda elinize almamış olabilirsiniz. Belki korkularınız da olmuş olabilir. O yüzden böyle arkanızı dönüş yaşamış olabilirsiniz. Ama siz bir önünüzde su akıyor. Bir nehrin karşı tarafına geçin. Bir hayatınızı şöyle bir izleyin bakalım. Neler kaybettik, nerelerde hata yaptık, ne konuştuk, ne ettik. İşte burada bir yüzleşme yaşayabilir. Nehrin öbür tarafından güzellikleri görebilirsiniz arkadaşlar. Ve burada bir elbise giymişsiniz. Elbiseniz bütün renkleri barındırıyor arkadaşlar. Bütün renkleri barındırması size şöyle söyleyeyim, hayatınıza güzellikler geleceğini müjdeler. Çünkü bakın nazar, göz sizi mahvetmiş. Düz giden şeylerin hepsi tersine dönmüş. Ve burada kalpten neyi isterseniz, bakın neyi isterseniz, kalp gözünüz de açık, hissiyatınız da kuvvetli. Mantığınızı da çalışabiliyorsunuz, çalıştırabiliyorsunuz. İşte burada kendi kendinizi mükafatlandıracaksınız. Dünyanın en güzel şeyidir. Birilerinin bizi takdir etmesi, birilerinin bizi nasıl diyeyim mükafatlandırması hiç önemli değil. Ve burada çok sıkıntılar çektim diyorsunuz. Sizin gibi çok sıkıntı çeken herkes çekti arkadaşlar. Çok insan var. Yani ilk ayrılan siz değilsiniz, ilk iflas eden siz değilsiniz, ilk hasta olan siz değilsiniz. Her şeyi yaşadık, gördük. Bunlar bir deneyim olmalı bizde. Ve en yüksekten şu sıkıntılarımızı bir kağıda yazıp atın gitsin. Küllerini üfleyin gitsin dışarıya doğru. Minareden bir şeyleri atmak lazım.
Atarsak ne olur, hayatımızda böyle bir şey yaparsak ne olur diyorsanız, öyle bir raks ediyorsunuz ki, öyle bir keyifle dans ediyorsunuz ki Rabbim güzellikler yaşatsın. Ve burada Allah'ın haşmeti, Allah'ın gücü, bunun üzerine geçemiyoruz tabii ki. Biz öngörülerimizi söylüyoruz. Şükür enerjisine geçmeniz lazım. Teşekkür etmeniz lazım. Ve burada şükür enerjisi sizi şöyle bir mest eder, kendinizden geçersiniz ve hayatınıza güzellikleri mıknatıs gibi çekersiniz arkadaşlar. Ve burada amacınıza ulaştığınız zaman, güzellikler yaşadığınızda lütfen bana yazın. Çünkü siz bunu kutlayacaksınız. Ben bunu istemiştim, olmaz zannetmiştim, 10 yıldır diliyorum olmadı, pat diye oldu. İşte bunu yaşayabilirsiniz. Zaten hayat bir mevcut bir rüya gibidir. Rüyanın içerisinde hepimiz bir oyuncuyuz. Ve siz uyuyan güzel gibi ya da yedi uyurlar gibi böyle bir kalkış, bir diriliş yaşayacaksınız. Kime ne anlatıyorsunuz? Siz içinizde uyanışı yaşayacaksınız. Sizi anlamıyor olabilirler. Sizi düşünüyormuş gibi gözüküp düşünmeyebilirler. Ama siz kendinizi düşünmeniz lazım. Kendi hayatınızı. Hayat böyle elinizden geçip gidiyor. Ve burada iki tane kuş var balkonunuzda şakıyan. İşte bu da ruh eşinizi bulmaktan bahsediyor. Ben hiç mutlu olmadım ya da benim yuvam düzenim olmadı ya da şu olmadı bu olmadı. İkili ilişkilerden bahsediyorum ben. Ve siz burada kendinize geri gelen mutluluklara şaşıracaksınız arkadaşlar. Rabbim böyle güzellikler yaşatsın hepinize, hepimize inşallah. Ve burada şöyle söyleyeceğim. Arzu duyduğunuz, istediğiniz bazı konular olabilir. Hani dilek dileriz, ritüeller yaparız falan filan. Hani bazen de yaşam sevincini bırakırız artık. Aman ne oluyorsa olsun. İşte aman ne oluyorsa olsun dediğimiz noktada aslında gelişir bütün olaylar. İnşallah hayatınıza da güzellikler gelmesini diliyorum. Ve burada kanat çırpmak, bilgeliğinizle, eğitiminizle, tahsilinizle, artık ne derseniz deyin buna, böyle bir yeni bir hayata kanat çırpacaksınız. Donanımlısınız. Ben artık bir şeyleri başarabiliyorum. Bırakın uçayım kanatlarımla diyebilirsiniz. Ya da bir evladınızı evden böyle bir uçurabilirsiniz. Yuvasını kurabilir, eğitime gidebilir, yurt dışına gidebilir, gidebilir, gidebilir. Gitsin, yolu bahtı açık olsun arkadaşlar. Ve burada ev almak istiyorum abla. Kapılar hep yüzüme kapanıyor. Bir türlü olmadı, denk gelmedi, parayı denkleştiremedik, kredi işi olmadı ya da şura satılmadı, ev alamadık bilmem ne gibi. Merak etmeyin arkadaşlar, yuva sahibi olursunuz. Dörtlü bir vakit gösteriyor burada ve Sevgi, aşk, mutluluk. Beklediğiniz bayan da olabilir, bey de olabilir. Fakat burada ben kırmızı gülümle bekliyorum. Sana hayatımı vereceğim, sevgimi vereceğim, kalbimi vereceğim diyen birisi var arkadaşlar. Kırmızı gülün olması aşkı, mutluluğu gösterir. Keyifli bir şekilde oturmuş birini gösteriyor bize. İnşallah cesaretle size gelir, bir şeyler yaşanır ve mutlu olursunuz. Sevgili dostlarım, beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Kanalımı beğenip takip etmeyi lütfen unutmayın. Özel açılımlar için beni aramayın. WhatsApp'tan mesaj atın. Biz size mutlaka bilgi veriyoruz. 0531 887 28 80. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.